Esad rejimi Doğu Guta'da son günlerde 167 sivil şehit etti. Bölgede 400 bin sivil yaşıyor ve binlerce hasta tahliye edilmeyi bekliyor. Doğu Guta'daki yerel meclis facianın önlenmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu. İslam toplumu ve uluslararası camiada etkili olması nedeniyle sivilleri korumak için acil müdahalede bulunulması, rejime ve destekçisi İranlı milislere baskı yapılması için size çağrı yapıyoruz. Bu insani facianın önüne geçilmesi için sizi ümitle bekliyoruz denildi.
Ya Tayyip Hocam hangi birine yetişsin? Tabii ki Müslümanların da tek ümidi Tayyip Hoca oluyor. O da güzel bir şey. Ama yapılacak şey İttihat-ı İslam'dır. İttihat-ı İslam'ın dışında bir çözüm olmaz. Yani Mehdiyet'in dışında bir çözüm olmaz. Allah bunu gösteriyor. Daha hala anlamazdan geliyorlar. İttihat-ı İslam olduğunda o gün o saat şıp diye bütün bela biter. İttihat İslam olmadığında bu felaket haberlerini her Allah'ın günü dinleriz.
Evet.
Yani İttihat İslam olmasa ne mahsur var ya? İttihat İslam oluşturun, bitsin. Dakikasında saniyesine durur her şey. Takıyorlar, Sünniler daha üstündür. Şiiler diyor ki biz daha üstünüz. Ya Sünni Şii diye bir şey yok. Müslümanlık vardır, Kur'an vardır. Kur'an Müslümanlığı vardır. Şu kapıyı kapatsana. İnatla İttihat İslam'a karşı direniyorlar. İnatla. Mehdiyet deyince adamlar sıçraya sıçraya kaçıyor. İttihat İslam deyince 100 kilometre öteye kaçıyor. Ondan sonra diyor ki felaket dursun. Felaket durmaz. Allah durdurmaz felaketi. Tek çözüm Müslümana birlik olması ve velayet sisteminin gelmesi. Yani herkesin birbirini koruyup kollaması, kardeş olması. Bunun dışında yol olmaz. Her gün söylüyorum. Darwinist eğitimin kalkması. Mesela bak Suriye'de Darwinist eğitim hakim. İran'da Darwinist eğitim hakim.
Evet.
Darwinizmden bir yere varılmaz.